Evet, selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte Ranch Simulator serimizin on sekizinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde ee, peynirlerimizi yapmaya devam etmiştik abi. Birkaç prototip yer yapmıştık. Taslak atmıştık daha doğrusu. Şimdi şu iki abi. Orospu çocuğum, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Şimdi abi gidelim şeylere bakalım. Bu ee, restoran bize iki x olarak neyi vermiş? Abi amına koyayım, şu taşı gördüm çok korktum. Şu taş var ya, taş taş. Onu, onu gördüm çok korktum. Ben bu arada içecek olarak soğuk bir kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyin. Eğer işten okuldan gelseniz yanınıza bir tost yapıp bir de küçük su bir alıp öyle gelmeyi unutmayınız efendim, evet. Şimdi ee, dön. on sekizinci bölüm dedim değil mi ben? on yedi demedim. on sekizdeyiz çünkü de o yüzden. Şimdi şöyle bir dönelim. Dön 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 dön. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön, dön lan dön. Hadi mavi küf, hadi ma abi. Abi. Ya bak bunun bir hilesi var, ne biliyorsunuz mu? Göstereyim mi? Ee, <laughs> bekle. Gir buradan ana menüde, ana menüye dön de. Ben ana menüye girip save'e girip geleceğim. Hop, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir kere daha bir gidelim, deneyelim. Ya bunu bir kere daha yapmayacağım bu arada. Hani mantıklı bir karar değil zaten, şu şeyleri indirmeye gerek yok bir kere daha. Hani normalde bunu yaparsanız satmak istediğiniz ürünü satabilirsiniz ama ben bir kez denedim. Ya daha doğrusu şimdi deniyorum işte. Ee, ya gelirse gelir, gelmezse aman boşver. Şu şekil bir sapalım. Bu arada bu oyunu her girip çıktığınızda geçerli ama bir kötü bir yanı var. Eğer oyunu uzun vade oynadıysanız, e, yani mermilerinizi doldurduysanız mermileriniz gidiyor. Maalesef öyle bir olay da var. Bak, aa gitmemiş. Benim bende gidiyordu. Sırreti horoz, domuz. Domuz! Domuz, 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 domuz. Domuz eti, domuz eti, domuz eti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam abi, şimdilik yine bir gelir elde ettik mis gibi. Eğer bin dört yüz lira, o bin dört yüz lira hiç, hani hiç şey yapmayız. Kullanmayız, direkt tahta alırız. Tahta şeyle bile yapmaya başlarız. Çok iyi oldu bu lan. Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Güzel abi. Umarım bizim şu dişi domuz hamile kalmıştır.
İnşallah gondiklenmiştir bizimkini. Dişi domuz burada. Hamile çok iyi. Erkek domuzu alabilirim çünkü ona, ona artık daha fazla yem vermeme herhangi bir gerek yok. Şunu da şöyle açacağım. Çok güzel oldu bu abi. Bu, bu çok, bu çok güzel oldu gerçekten ama. Bu vallahi billahi çok güzel oldu. Şunları direkt şuraya koyacağım. Zaten şu direkt lazım olan bir şey. Şunu zaten direkt alacağız. Bu buraya gelsin. Bunu kullanacağız. Bu kalsın. Ee, bizim inekleri de sağmamız lazım çok serisinden. Hemen şu domuzu öldürelim. Ondan sonra ineklerimizi sağalım. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Erkek. Erkek domuz buraya gel. Senin artık miladın doldu koçum. Sen artık işini gördün, görevini layıkıyla yerine getirdin. Eşini kondikledin. Buraya kendi mirasını da bıraktın. Adamsın, adamın dibisin, koçumsun. Ama her canlının bir görevi var, bir sonu var. O görevinde sen sonra geldin. Maalesef yapacak bir şey yok. Herkesin bir sonu var oğlum. Bu sana özel bir şey değil. Herkesin bir sonu var ya. Güzel sağlamını hocam. Gelir elde edeceğiz şimdi. Dışarıda aa dört tane kaldı. Gerçi doğru, biz ikişerli olandan aldık değil mi? Tamam. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Ee, hop. Şunu şuraya koyalım. Bizim arabanın benzini nerede? Ananı sikeyim, arabanın benzini bitmiş lan. Aklıma iyi ki gelmiş ya. Son anda gitsek vallahi götü tutmuştuk yani. Siki tutmuştuk. Şöyle gidelim. İnekler sıçtınız mı? Bir bok göremiyorum hala. Niye sıçmıyorsunuz oğlum siz? Oğlum götünüzde tutmayın lan. Yazık günah amına koyayım. Bir de oyunun böyle siko siko bug'ları var. Uzaktan hayvanlarınızı gereksiz bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Takip modu var ama siz açmıyorsunuz tabi. Böyle hiçgüdüsel. Abi burnum kaşınıyor. Eh, kaşınmaktan falan filan nefret ederim ya. Hiç hoşuma giden şeyler değil. Bir de diyorlar ya çok tatlı tatlı kaşınıyor kol, şu şuram sırtım mırtım. Kaşımanın tatlısı mı olur ama hakikaten. Abi saçma buluyorum amına koyayım. Şunu ver. Pompayı ver. Ya. Şimdi bir sarı kaldı, bir beyaz kaldı. Tamam, on dört oldu mu bitecek zaten. Hangisi be? Hangisini sağmadık? Ben bunu seçiyorum. Ben onu seçtim. Ben koydum. Bu yine bu yine seçenler arkadaşlar için söylüyorum. Ben koydum. Ben kazandım. Şunu alalım. Şunu şöyle alalım. Güzel. Koş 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 koş. Yürü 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 sağ yap sol topla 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 yanlış yere topladım topla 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 tertemiz güzel. Bizim mavi küfler de bitiyor lan yalnız. Bizim mavi küf almamız lazım. Yani şu mavi küf bitiyor. Ma mavi küf almamız lazım. Ee, oradaki peynirleri satsak mı diye düşünüyorum ya. Ya şuradaki şu peynirleri satsak mı? Ya hiç yoktansa bir gelir elde olsun. Para yok ama. Neyse en azından şuradaki peynirler olmuştur diye düşünüyorum. Yani bunlar da oldu sayılır. Yani şunları şuraya koyalım. Temiz. Buradakilerin, ha, bunların üst kısmı olmuş. Güzel. Çok sağlam peynirimiz var yalnız şakasız ha. Hadi lan, hadi lan. Üzme lan beni ha. Hadi lan. Hadi lan. Siksen olmaz oraya. Ama şuraya belki olmadı amına. Ama buraya olabilir. Şuraya nasıl koyamıyoruz ya? He, anladım. Tamam bir dakika dur. Şu, şu sıranın bir dizaynını yapalım. Şimdi şuraya koymak için işkence çekmeye devam edebiliriz. Hı. Güzel. Şunları şuraya koyalım. Güzel. Buradaki peynirler zaten bitmişti. Burada zaten hiç peynir yok. Tamamdır. Bunlar yüzde kırk beş, bu yüzde kırk beş. Tamam, bunlar bir sonraki bölümün sonuna doğru belki ya da başlarında falan olabilir. Şuraya da şunu koysam fena olmaz. Hadi be. Heh. Tamamdır. Artık şunları şuraya koyabilirim. Yalnız hakikaten çok sağlam peynir ürettik ya. Bu da buraya girsin. Kalan süt kovasını şunlara pay ettirelim. Güzel, tam yetti amına koyayım mavi küfümüzde. Mavi küf alalım bari bugün.
Nereye koyabilirim? Şu an burada boş alan var mı? Ha, buraya attıralım dedik, tamam. Bunlar olsun, gidelim mavi küp alalım abi. Ya tahta alıp almamak arasında çok kararsızım. Hani tahta alsak mı almasak mı acaba diye düşünüyorum. Çok kararsızım. Gidelim abi, şu bunları bir satalım. Domuz momuz hep bir zaten. Ulan var ya. Bekledim bekledim gelmedi amına koyayım. Domuz etlerini sattım. Benzin bitti. Bekledim bekledim domuz etlerini satmadım. O zaman geldi. Şunu alalım. Şuraya dolduralım. Hem bu kutuya da benzin atarız. <laughs> Ama kutudaki benzin bitene kadar devam amına koyayım. <laughs> Tamam, çok iyi. Dön abi. İki kutu domuz etimiz var. Birinden bin... Oo, biz üç bine yakın para alabiliriz lan. üç dört bine yakın para alabiliriz. Güzel. Domuz bir nokta dokuz x. Güzel abiciğim. Birinden evet güzel. üç bine yakın para alırız demiştim. Zaten üç bine yakın para da alıyoruz, güzel. üç bin yedi yüz kırk altı lira paramız var. üç bin yedi yüz kırk altı lira bu parayla gidelim abi. İlk önce bir bidona benzin alalım. Ondan sonra dönüşte markete uğrayalım. Marketten mavi küf alalım. Mavi küflerle birlikte de onları e, şeye bırakalım. E, çiftliğe bırakalım. Ondan sonra dönelim. Kalas satın alalım. Normalde kalası bu tarz bölümlerde, yani bu daha bu gelişim çağlarında kendimiz yapıp e, şey yapsak daha iyi. Hani daha iyi olur. Daha hızlı gelişiriz. Hem bu parayla yine mavi küf satın alabiliriz. Yine farklı bir inek satın alabiliriz. Ancak ben hem video benim için daha hızlı sarsın hem de ip, e, siz izleyenler sıkılmayın diye böyle bir yöntem seçiyorum. Şimdi bizim çiftçi ablanın oraya bir gidelim. Belki yine tilki milki bir şey sayıklar. Oradan yolumuzu buluruz. Ya sanki buralarda da bir arı kovanı vardı diye hatırlıyorum ben ama. Herhalde ben çok yalan yanlış hatırlıyorum böyle. Yalap şalap bir şey hatırlıyorum. Ben ona inanıyorum gibi geliyor bana. Amına koyayım, yine nereye vurduk? Neyse şu çiftçi ablanın oraya doğru bir gidelim. Belki bir arı kovanı movanı çıkar önümüze derken telefonuma bildirim geldi. Allah'tan sesi açık değil. Nasıl?
Güzel. Onu öldürdüm. Aa, burada da varmış. O ne lan? Abi şu kurtları kim böyle yaptı amına koyayım ya? Yemin ediyorum bozkurt diye şey vardı ya, meme vardı ya, oradaki kurt amına koyayım bu ya. Abla selamünaleyküm. Abla selamünaleyküm. Olur ver. Kabul ediyorum, ver. Nasıl ölmedi lan? Oğlum başka tilki olan olam olmalı ya. Ha, varmış burada. Hayır, mermi, mermi bitecek, hadi tamam. Başka yok mu lan? Bu kadar az olamaz. Heh. Bak bak bak, kurt da var hem de orada. Sonra yalnız son dört mermi yalnız ha, biliyorsunuz mu? Başka tilki vardır ya. Nasıl yok? Başka yok mu gerçekten? Yaşasın ırkımız, çile bedeni kırk. Yok galiba. Hey tamam. Abla yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak senin bu arka bahçende kurt, tilki, milki, ayı ne varsan var amına koyayım ya. Ver iki yüz dolarım tam, siktir git şimdi. Yani ne ararsan var amına koyayım. Bana verir ya be. Bu kadar da olmaz ya. Şimdi biz şunun etini bir alalım. Ee, şuradan. Hı. Koşalım. Şunları bir alalım. Hı. Dönüşte de bu avetlerini satarız. Tilki var orada bir tane. Heh. Orada bir tilki, bir kurt, iki tane de geyik var. Onları da alalım. Alırım. Güzel. Şimdi içeridekilerini de bir içeride ama. İçeridekilerini de alalım. Ondan sonra dışarıdaki olan hayvanları da alır. Buradan siktir olur gideriz sonra. Merhabalar.
Arabayı hayvan zannettim. Çok korktum bir an. Çaktırmayın. Okul zil sesi size nasıl gelmiyor amına koyayım? Ben kulaklık taktığım halde deli gibi çalıyor. Ayrıca bu kadar okul, bu kadar yüksek sesle okul zil sesi yapılmaz ama. Marşa mı gidiyoruz? Savaşa mı gidiyoruz? Derse mi giriyoruz? Belli değil amına koyayım. Hayır kardeşim, bunu ben duyuyorum. Kardeşim ben uyuyorum belki amına koyayım. Ben belki mezun oldum sizden. Siktirip gitti. Beni salın amına koyayım artık ya. Değil mi? Yok. Bir daha abi o okulda okudum bir de. Sıkıntı da orada amına koyayım. Gerçekten o okulda okudum bir de. Komik bir durum ya. Şimdi ha şuradaydınız. Ya şunları da alalım, hiç yoktansa bir tane paketin şeyi çıksın. Parası çık parası çıksın. seksen çıkmaz da. Hani bir paketin parasının yarısı çıksa gene kafiyim amına koyayım. En kötü bunlarla şey alırız ya aman. Mermi alırız bunları sattığımız parayı. Gerçi iki yüz dolar verdi zaten tilkileri öldürdüğümüz için. E bunlardan da gelecek para. Tam tam temiz temiz. Gidelim şimdi hocam. Dönüşte hırdavatçıdan çelik balık alsam mı diye düşünüyorum da gerek var mı onu tam kestiremedim. Ee, ananı sikeyim. Bu bilerek yapılmış bir şeydi. Tamam dön. Ama bu bilerek yapılmış bir şey değildi. Araba sürüş mekanikleri kötü amına koyayım. Ben ne yapayım? Sığır ve horoz eti domuz. iki yüz seksen beş dolar. dört bin iki yüz dolarımız var galiba. Yanlış görmediysem. Bakayım. Aynen dört bin iki yüz dolarımız var. E temiz ya, dört bin iki yüz dolar varsa tamam, hem tahta alabiliyoruz hem ee, şey et alacağız. Mavi küf alacağız. Güzel abi, sağlam güzel ya. Daha ne olsun. Şimdi gidelim bir on tane mavi küf alalım. iki bin lira para yapar on tane mavi küf lan. iki bin üç yüz iki bin dört yüz gibi para yapar. Bizi gene zor zamanlar bekliyor yakın zamanda. dört tane mermi alayım. üç tane kafi. iki bin üç yüz gibi, iki bin dört yüz iki, tam bin yedi yüz. yüz altmış yok. yüz, yüz, pardon, yüz on, yüz seksen dolar falan kalacak galiba bize. Yani yüz seksen dolar tarzında bir para kalacak bize. Ee, Kalas'ta. Kalas'ta gerçi ben şu... Ha, ben kalas almayacağım. Kalas alırsak gerçekten büyük zora gireceğiz. Hani sike sike peynir satmak zorunda kalacağız. Gerek yok. Yani hiç yoktansa borcu öderken eksiye düşmeyelim. Çünkü gerçekten gerek yok. Aa.
Oğlum çok yalap şalap belki olmaz diye, belki olur diye vurdum, oluyormuş amına koyayım. Bir şey daha öğrendim. Ve taşıması kolay olsun diye. Amına koyduğumun geyiği, beklesem bekle. Zor oldu. Kolay olmadı ama yaptık. Bizim için kolay işler bunlar. Teşekkürler. Kolay işler yani, e, çok da zorlanmadım da yani hadi siz şey olmayın, mahcup olmayın diye zorlandım diyeyim. <laughs> Ee, abi gelelim şuradan. Ee, bir sonraki gün bari mavi küfe iki x ver de şurada yırtılalım, delirelim amına koyayım ya. En azından ikinci, ikinci sezona girerken şunları falan filan hallederim ya. Ne yapıyorsun amına koyayım hayvana? Doğur artık, doğur. İp ip sıçıyorsun amına, doğur. Doğur doğur. Sıçın lan amına koyayım artık. Bokunuz lazım bana ya. Gübre yapacağım. Bok lazım. Sıçmıyorsunuz. Bo sıçın. Abi bir insan bir hayvan nasıl yiyip yiyip sıçmayabilir ya? Abi bunu nasıl başarabiliyorsunuz? Söyleyin, ben de uygulayacağım amına koyayım ya. Vallahi uygulayacağım. En azından video çekmeye, video çekimi yaparken hiç sıçmaya gitmem. Hava yoluyla atıyorum kardeş. <laughs> Ne kadar oldu? Tamam. Daha lazım. Bok lazım bize. Bok. Bokunuz <laughs> lazım. Sıçın. Yırtıl dedim. Of. Ee, peynirlerden olan var mı? otuz sekiz, otuz iki. Buraya koymadık zaten. Burada belki olan varsa var. Yok, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş. Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Şunu alalım. Getir buraya. Güzel, yine sağlamına bir mavi küfe elde ettik ya. Şunları da koyalım. Bölümün sonuna gelelim. Ee, bir sonraki bölüm ne yaparız, ne ederiz diye düşünüyorum. Bir sonraki bir alan açalım mı ya? Hı? Ne diyorsunuz? Ya alan açmaktan kastım, e, şu ağaçları temizlesek olmaz mı? Bayağıdır istediğim bir şey çünkü benim de. Şu ağaçları şöyle bir boydan boya kessek. Hı? Fena olmaz mı?
Hem yapacak bir şey bulamıyorum. Çünkü peynir satışını bekliyorum. Peynir sat... Ben videonun dışında peyniri satacağım. Yani videonun dışında satacağım dediğim videoyu abi aç kapat yapacağım. Aç kapat yapacağım save'i. O şekil peynir bulacağım, tamam. Evet o zaman hocam. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Ranch Simulator bölümünden gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit.